Evet arkadaşlar, şu anda cebimden bir iki yüz T L çıkarıyorum. Bu iki yüz T L'lik banknotla ne alabiliyoruz arkadaşlar? Geçen sene soğanın kilosu iki T L'ydi. Şu anda on T L olan arkadaşlar bir tek soğan on T L. Şu iki yüz T L ile geçen yıl yüz kilo soğan alabiliyordunuz. Şu anda yedi kilo alıyorsunuz. İşte yaparsa A K P yapar arkadaşlar. Evet, yine bu iki yüz T L ile Bu iki yüz T L ile maalesef şu anda bir kilogram dahi kıyma alamıyorsunuz. Yaparsa A K P yapar bunu gerçekten. Evet, bu ülkede, bu ülkede maalesef depremde hayatını kaybetmiş ve bütün faaliyetler nedeniyle, bütün bu, e, afetler nedeniyle, biyolojik afetler nedeniyle de iki yüz elli bin insan hayatını kaybetti. Buna kafa yormadınız. Bu ülkede kadın cinayetleri yaşandı. Her gün bir kadın öldürülüyor. Buna kafa yormadınız. Bu ülkede madenler, sizin vahşi madenciliğiniz nedeniyle madenlerde insanlar hayatını kaybetti. Bunların kanı üzerinden siyaset yaptınız ve utanmadınız. Ne yazık ki bu ülkede çadırı temin edemeyen, hala şu anda iki ay geçmiş barınma sorununu çözemeyen, konteyner sorununu çözemeyen, hijyen sorununu çözemeyen Kızılay ve AFAD herhangi bir istifa etmemekte, ancak valiler istifa edip A K P'den milletvekili olmak için sıraya girmektedir. Hangi başarınızdan dolayı bunu yapıyorsunuz? Arkadaşlar, bunu söyler misiniz? Dolayısıyla bu ülkede kadınlara çürük, sürtük, cibiliyetsiz diyenlerden bu kadınlar hesabını soracak. on beş Mayıs'ta hiç merak etmeyin, on üçüncü Cumhurbaşkanımızın başkanlığında bu ülkeye baharı getireceğiz arkadaşlar. Oyumuzun rengi de hayırdır.